İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle iki renkli kurabiye tarifimi paylaşacağım. Bu kurabiyem de benim çok eski tariflerimden biridir. Çok uzun senelerdir yaparım. Malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle üç su bardağı unun içerisine bir yumurta, iki yüz elli gram margarin, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, e, yarım su bardağı nişasta ve bir su bardağı pudra şekeri ekleyerek güzelce hamurumu yoğurdum. E, malzemelerden de gördüğünüz gibi, e, bu kurabiye çok aşırı şekerli olmayan bir kurabiye. E, un kurabiyesi gibi çok çok şekerli olmayan bir kurabiye. Hamurumu güzelce yoğurdum. Hamurumu ben üç eşit bezeye ayıracağım. Bunun için güzelce yuvarladım ve düzleştirdim. Göz kararı üç eşit bezeye keseceğim. Tartınız varsa tartıyla da yapabilirsiniz. Benim gibi göz kararı da yapabilirsiniz. Çok uzun senelerdir yaptığım için artık elim alıştı bu kurabiyeye. Güzelce, e, üç parçaya ayırdım. Bir parçasına kakao koyacağım. İki parçası beyaz olacak. Yani dış kısmı beyaz, iç kısmı kakaolu bir kurabiye olacak. Bunun, e, tam tersini de yapabilirsiniz. İsterseniz dış kısmı kakaolu, iç kısmı beyaz da olabilir. Bu sizin isteğinize kalmış. Hamurun bir parçasının içerisine güzelce kakao yedirdim. Bu evrede eğer kakao hamurun içerisine yemiyorsa elinizi hafif ıslatıp, sadece elinizi ıslatıp hamuru yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ya da bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip yoğurabilirsiniz. Ee, bu kurabiye çok es-, uzun senelerdir yaparım ve hep yirmi dört adet çıkar bu malzemeden. Bundan dolayı eşit olsun diye sürekli ikiye bölerek, e, kakaolu kısmımı tam yirmi dört parça yaptım. Her birini bilye gibi yuvarladım. Beyaz kısmımı da güzelce, e, yirmi dört parçaya ayırıp onu da yuvarladım. Dediğim gibi dış kısmını kakaolu, iç kısmını beyaz yapabilirsiniz. Ama bunun orijinal tarifini ben dış kısmı beyaz, iç kısmı kakaolu olarak öğrendim. E, zaten, e, dış kısmını, e, kakaolu olacak olsaydı koymuş olacağımız un miktarı ya da nişasta miktarını düşürmemiz gerekiyordu. yirmi dört tane kurabiyemin hepsini tek tek, e, açarak içine yerleştirdim. Kakao, e, içerisine koyup yuvarladığınız zaman kakao görükebilir. Görünmesinden hiç rahatsız olmayın. Zaten iki renkli bir kurabiye. Hafif görünmesi daha gü-, e, güzel bir görsele sahip oluyor hafif görününce. yirmi dört tane kurabiyemi tek tek yaptım. Güzelce tepsiye dizdim.
Tepsiye dizdikten sonra aynı cookie kurabiyesi piştikten sonra e, yaptığım gibi üzerine düz bir bardakla bastırıp e, düzenledim. E, cookie piştikten sonra e, böyle eziliyordu. Bu pişmeden önce e, öğrendim orijinal tarifinde böyle düzleştirdikten sonra üzerine çatalla iz bırakılıyordu. Ben de her zaman bunu orijinal şekilde yaptım. Yani üzerine çok eskilerden beri gelen şekilde e, çatalla şekil verdim. E, hiç değiştirmedim bunu. E, sadece e, gördüğünüz gibi çatal izi var ve içerisindeki çatlaklardan e, kakaolu kısmı gözüküyor. Güzel bir görsel oluyor. Bu güzel tarifi yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Çok basit, hafif bir kurabiye. Az şekerli. E, afiyet olsun, esen kalın.